Merhaba, bu hafta üzerine konuşmak istediğim kitap Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Mahur Beste adlı kitabı. Ahmet Hamdi Tanpınar Türk Edebiyatı'nda çok önemli bir yazar olarak kabul ediliyor ki bence de öyle. Bu nedenle birçok inceleme, araştırma ve eleştiri yazısının da konusu olmuş, hakkında açılmış seminerler, yazılmış tezler vesaire de bolca bulunmakta. Bu videoda bu konuları kısaca geçeceğim. Daha önce de yaratıcı yazarlık kitapları videosunda tanıtmış olduğum Murat Gülsoy Hoca'nın 602. Gece kitabında altını çizmiş olduğum birkaç yeri okumak istiyorum. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın şahısları sanırım ki Dostoyevski'ninkiler gibidir. Mütevazi, hayalperest, sanatkar, manyak, kendi musikilerinin hatıralarıyla kendi meseleleri içinde yaşayan insanlardır. Tanpınar'a göre edebiyatımızda eksik olan romanımızda gerçekçi karakterler yaratılamamasının en büyük nedeni doğuya özgü psikolojik meraksızlıktır. Batı romanını üstün kılan yazarın içe çevrilen gözüdür. Introspection deneyimidir. Aslında bu bir yandan da modernizmin ve öncülleri romantiklerin belirleyici özelliğidir. Dolayısıyla Tanpınar'daki modernist eğilimin en büyük göstergelerinden biridir karakterlerinin ruhsal deneyimlerinin yapıtın temel unsuru haline gelmesi. Bir tane daha okuyayım. Çünkü modern yazar görünen gerçekliğin arkasındaki farklı ilişkiler ağını görebilen ya da anlatabilen, hatta bunu yapabilmek için yeni bir dil kuran sanatçıdır. Bu kitapta Tanpınar'a ait uzun bir inceleme chapter'ı var. İnceleyenler oraya da bakabilirler. Tanpınar 1900'lerin başında doğuyor ve eserlerinin çoğunu da 40'larda, 1940'larda ve 50'lerde veriyor. Ancak yazıldığı dönemde bugün bildiğimiz anlamıyla popüler hiçbir zaman olamıyor. Daha ilerleyen yıllarda belki 70'ler, 80'ler gibi tekrar keşfedilmeye başlıyor. Ve şu anda da özellikle Saatleri Ayarlama Enstitüsü oldukça popüler bir kitap olarak göze çarpıyor. Bu hiç keşfedilmemekten iyi olsa da haliyle aslında yazarın bunu hayatında görememiş olması da bir yönüyle ilginç ama bir taraftan da çok beklenilmeyen bir şey değil. Daha dönem yeni Cumhuriyet reformları yapılmışken devamlı Batı-Doğu ayrımı, modernleşme üzerine yer yer eleştirel gözle de bakan bir yazarın o dönemin ruhuna uymayacağı haliyle öngörülebilen bir şey. Benzer bir durum Oğuz Atay'ın da başına geliyor. 70'lerde daha toplumcu romanlar popülerken o da daha avantgard ve bireysel şeyler yazdığı için onun keşfedilmesi de daha sonraki yıllara rastlıyor. Bu çağının ötesinde bir dil kuran ve çağının ötesinde bakış açılarıyla roman yaratanların başına sıklıkla gelebilecek bir konu. Tanpınar'ın da başına geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi gelelim Tanpınar'ın en iyi romanlarından ikisine. Birisi Huzur, birisi Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Ben Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü okuyarak başladım ve gerçekten de çok hoşuma gitti. Acayip ayarında ve kararı tutturulmuş bir mizahi tonda yazılmış bir eser. Ve çok kısa bir eser de diyemeyiz aslında. 390 sayfa civarında olmasına rağmen bu dili baştan sona sürdürmeyi başarmış. Bu teknik olarak acayip zor bir şey. Çünkü genelde bu tarz romanların daha kısa olmasını bekleriz, bu dilde yazılmış romanların. Bunun ardından da Huzur'u okumak istedim. Çünkü Huzur'da Türk Edebiyatı'ndaki en iyi psikolojik derinlikli eserlerden ve bunların ilk örneklerinden biri sayılır. Ancak okuduğum zamanki durumumdan mıydı bilmiyorum ama ben Huzur'u Saatleri Ayarlama Enstitüsü kadar beğenmedim. O yüzden bu ikisi arasında kesinlikle Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü tavsiye edeceğim size. Ama Huzur'un da özellikle bir farklı kitlesi var. Mesela Orhan Pamuk, ona göre Ahmet Hamdi Tanpınar'ın en iyi eseri Huzur. Siz benim kanalımı takip edenler kitlesi olarak tabii ki Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü tercih edeceksinizdir diye düşünüyorum. Mahur Beste'ye gelecek olursak biraz daha diğerlerine göre kısa bir kitap. 155 sayfalık. Behçet Bey adında bir ana karakterin etrafında geçiyor roman ve sık sık da tıpkı Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde de olduğu gibi romanın geçtiği zamandan bir şöyle 50 yıl geriye kadar, hatta daha fazla gidilerek geçmişle bugün arasında bir bağ kuruluyor. Bu Tanpınar deyince zaten en çok konuşulan konulardan bir tanesi geçmiş bugün, Doğu, Batı, modernleşme gibi konseptler. Ama aslında burada da Tanpınar'a biraz haksızlık yapıldığı söylenebilir. Çünkü bu biraz da lokal bir bakış açısıyla ele aldığımızda gördüğümüz bir tablo. Bunun dışında da daha bu kitabı globalde anlamlı yapan kısmı daha nasıl mutlu oluruz, daha varoluşçu bir derinliğinin de olması bu eserlerde. Mahur Beste'de de bu karakter ve çevresindeki diğer karakterlerin sırayla birbirleriyle ilişkileri, hayatları üzerine yine yer yer mizahi bir metin okuyoruz. Osmanlı ilmiye sınıfından aydınların Tanzimat sonrası dönemlerde yavaş yavaş toplumdaki ağırlıklarının azalması ve bunun yarattığı sancılar gibi konular işleniyor. Aslında bir yerde bugünkü kaybolan işte meslekler çağın gereği, yapay zeka vesaire gibi konular arttıkça kaybolan meslekler, bunların kaybolmadan önceki sancıları, bu risklerin bu toplum üzerinde yarattığı baskılar gibi benzer baskılar var o dönemde de bu ilmiye sınıfında. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde bir modernleşme eleştirisi, geçmişle bağ kopukluğu gibi algılanmaya müsait yerler var. Ama bu romanı okuyunca tamamlayıcı bir bakış açısı kazanıyoruz. Çünkü burada aslında yer yerde bu ilmiye sınıfından kişiler birbirleriyle muhabbet ederlerken bu değişimlerin kaçınılmaz olduğunu gördükleri yerler var. Mesela bunların birkaç tanesini okuyayım. Bazıları gerçekten çok hoşuma gitti. Bütün bunların yanı başında marazi bir can sıkıntısını, her şeyi tek bir adamın avuçları içine aldığı bir devirde içindeki gizli hareket ihtiyacını, bir şeyler devirmek, yıkmak arzusunu doyuramamanın verdiği azabı da koymalıdır. Atamolla menfi yaratılmamış olsaydı bu devir düşmanlığı onu ileriye götür, istibdat aleyhine çalışan teşekküllerle birleştirir, yaşadığı zamanın ön saftaki fikirleri içine atardı. Bunun tam tersi oldu. Devrine olan düşmanlığı onu ileriye değil geriye götürdü ve acayip bir mazi hasretine attı. Yine böyle dönemin ruh halini anlattığı bölümden bir şey okuyayım. Bu ruh haletinde Avrupa seyahatinin tesiri vardı. Yabancı memleketlerde geçirdiği yıllar ona içinde yaşadığı ve her parçasına o kadar sıkı sıkıya bağlı olduğu alemin nasıl bir ahenksizliğin kurbanı olduğunu iyice öğretmişti. Burası da biraz şöyle Avrupa gezilerimizden de veya Avrupa'dan Türkiye'ye dönüşlerimizde hepimizin de gözümüze çarptığı gibi orada sokakta kadınlar, erkekler, partiler, gece hayatı gibi kavramlardan uçağa bindiğimiz anda Türkiye Hava Yolları uçağının bir anda çoğunun erkek olduğu, buraya geldiğimizde biraz oradaki kadar ahenkli bir hayat olmadığı bugün hala daha gözümüze rahatça çarpıyor. Tabi bu dışarıdan bir anda geldiğimizde ve dışarıdaki duruma alıştığımızda da daha çarpıcı oluyor. Bunun o zamanlarda olması ilginç bir şekilde dikkatimi çekti. Cahilsin, okur öğrenirsin, gerisin, ilerlersin, adam yok, yetiştirirsin, günün birinde meydana çıkıverir. Paran yok, kazanırsın, her şeyin bir çaresi vardır. Fakat insan bozulumu, bunun çaresi yoktur. Az mı çok mu bilemem. Zaten bu davada az çok olmaz. Bu hep veya hiç davasıdır.
Şark içimizde son sözünü söylemedikçe kurtuluş yoktur. Şimdi burada da demin bahsettiğimde Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde biraz değişimin sancıları üzerine eleştiri var gibiydi. Burada da bu ilim adamlarının arasında dönemi tartıştıkları bir kısım var. Orada mesela bu değişimin yavaş yavaş olmayacağını ve birden adeta devrimlerle olacağını konuştuklarını düşünüyorum. Bu da neredeyse aslında Cumhuriyet fikri gibi ve Cumhuriyet devrimleri gibi bir oluşumu anımsatıyor. Kitap 8 bölümden oluşuyor. Ben bunların içinde garip bir ihtilal chapter'ını özellikle çok beğendim. Bu 73. sayfada başlıyor ve az önce okuduğum bölümler genelde bu bölümdendi. Burası biraz bu ilim sınıfının İslam ve işte toplumun o zaman istibdat yönetim biçimi, istibdat üzerine eleştirileri ve karşılıklı fikir alışverişlerinden bahseden biraz teolojik, biraz felsefe, biraz sosyoloji içeren çok güzel bir kısım. En azından diyorum ki bu romanın hepsini okumasanız bile, ama roman da zaten o kadar uzun değil. Bu bir 30-35 sayfalık bölümü gerçekten çok öneriyorum. Burası muazzam yazılmış. Toparlamak gerekirse baş karakter Behçet Bey ruh hali ve çevresiyle çok iyi düşünülmüş, tasarlanmış ve yaratılmış. Hiçbir zaman ruh hali hakkında direkt bize bilgi aktarılmasa da biz onun olayları dışsallaştırmayı seven, vasıflı olmasına rağmen etkin olmaktan uzak bir kişilik olduğunu çok çok iyi biliyoruz ve tahlil edebiliyoruz. Yine dönemi gereği Osmanlı'nın son 20, 30, 50 yılı dersek çok kültürlülük, değişik milletlerden insanların bir arada yaşadığı bir ortam olduğu ve insanların bazılarının bu istibdattan kurtulup daha bir başka yönetime geçme <clears throat> arzusu olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Ben Osmanlı dönemi ve bu çok kültürlülük nedeniyle İhsan Anar romanlarını da çağrıştırdı bana. Tabii ki Tanpınar daha eski. Bu romanı okuduktan sonra İhsan Anar romanlarına da tekrar dönüp bir bakma isteği geldi. Sanırım o dönem ve çok kültürlülük, işte musiki vesaire nedeniyle çağrışım yaptı bende. Ya da aynı şekilde felsefi derinlik nedeniyle öyle bir çağrışım yaptı.
Bir de romanı bitirdiğimde şöyle bir soru yapıştı kafama. Bunun da cevabını henüz çok net vermiş değilim ama Osmanlı tek adamcılığı bir şekilde babasından alıp oğluna devrettiği için veya işte kardeşine vesaire devrettiği için sanki devlet kavramının sürmesine verdiği değer bizim bugün dünyada gördüğümüz istibdatlara göre daha bir sürdürülebilir ve anlamlıymış. Tabii ki hiçbirisi çok seslilik gibi değil ama acaba bugün gördüklerimiz daha mı yok edici diye de sormaktan kendimi alamadım. Bir dahaki kitapta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.